Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 Mart Salı günü. Boğalar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. <coughs> Evet, kocaman bir kalp çıkmış. Ya size bir aşık olan biri var, gizli aşkınız var ya da siz bir kişiye aşık oldunuz. Kalbiniz bir başka bir çarpmaya başlamış. Bir dediğiniz iki olmayacak. Artık bazı şeyler düzene giriyor. Hayatınızdaki bazı şeyler, siz de bundan memnun kalacaksınız. Gelip gelip böyle bir sanki yapışıyorlar gibi size. İstemediğiniz kişiler elinizin tersiyle de ittirseniz, istemiyorum da deseniz sakız gibi yapışıyorlar. İstemediğiniz kişiler, bunları göndereceksiniz. Fazla da yüz vermeyeceksiniz. Burada bir yarım, bir ay, bir yıldız çıkmış. Çok hareketli bir zamanlar geçirmeye başlayacaksınız. Kendinizle gurur duyacaksınız. Zaman geçiremeyen bir erkek yüzü çıktı. Bir sağa dolanıyor, bir sola dolanıyor. Yani zaman geçiremiyor bu kişi. Size kavuşmak için ya da bir şeyler söylemek için. İçinizdeki kötü enerjiler gidecek artık. İçsel sıkıntılarınızı atacaksınız. Her gün böyle bugün de ne yaşayacağız, bugün kötü bir şey mi yaşayacağız demeyi kenara atacaksınız artık. Günden güne sevinciniz ve mutluluğunuz artacak. Sizi sürekli anlata anlata bitiremeyen kişiler var. Sizin bir yönünüzü çok seviyorlar ve o konuda sürekli anlata anlata bir oluyorlar. Yani işinizi mi övüyorlar ya da huyunuzu, suyunuzu mu övüyorlar? <clears throat> Sahiplenme duygunuzu mu övüyorlar? Sizi öve öve bitiremiyorlar sanki. Kendinizi basamak olarak kullandırmayacaksınız. Bir iş yapıyorsunuz ama bu işi yaparken sizin işinizden ya da ne bileyim bir şeylerinizden bir faydalanmaya çalışıyorlar. Buna da izin vermeyeceksiniz. Elinizde kozlar var. Yani yapacağınız hamleler var. Kendinizi iş olarak da, maddi olarak da, cep olarak da kullandırmayacaksınız. Zaten yapacağınız kişilere kendi gönül rızanızla bazı şeyleri yapıyorsunuz. Ama böyle içi art niyetli kişilerden biraz daha uzaklaşacaksınız. İşiniz gücünüz mükemmel ötesi gitmeye devam edecek.
Kendinizi daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz artık. Bir bayan arayacak, sizi şaşırtacak. Bir bayan arayacak sizi. İçinize çok dert olmuş şeyler var. Korkularınız da var. Eliniz telefona gidip gidip vazgeçiyorsunuz birilerini aramaya. Yine arkasından menfaat çıkacak diye ararsak, yüz verirsek şimdi aslarını isteyecekler diye. Çok güzel kurulu hayalleriniz var. <coughs> 20 gün sonraya. 20 gün sonra yapacaklarınız çok bambaşka. Aslında şu an hayal kuruyorsunuz ama farklı bir şeyler yapacaksınız. Şu an gideceksiniz, belki gideceğim, oraya gideceğim, buraya gideceğim diye hayal kuruyorsunuz. Bunlar iptal olup başka bir şeylere geçiş yapabilirsiniz. Başka bir mucizeler, başka bir şeyler doğabilir hanenizin içine. Hızlanışlar olacak hanenizin içinde. Bir yükün altında ezilmiş artık bir erkek yüzü çıktı. Yükün altında ezilmiş artık. Kaldıramıyorum diyor ya aile geçimsizlikleri yüzünden ya maddi yönden bir şeyleri kaldıramıyor bu kişi. Sevdiğinizi daha çok göstereceksiniz. Karşınızdaki kişi sevgiye doymuyor. Sevilmediğini düşündüğü için. Sizin yanınızdaki kişi sizle yola gelmek istemiyor. Sizin de bu sefer yola gitmek canınız istemiyor. Bir yola gideceksiniz ama biraz da ona bağlısınız diyeyim. Bir iyi ve güzel bir iş anlaşmaları yapacaksınız siz. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Çok uzun uzun bir telefon görüşmeleri yapacaksınız. İçiniz rahatlayacak. Orada kişi, sizin telefondaki kişi yüreğinize su serpecek.
Yuvanızı yıktırmayacaksınız. Daha yeni evli gibisiniz, yani bir senelik yok. Bu onun dedi, bu bunun dedi muhabbetlerine girmeyeceksiniz. Yuvanıza bakacaksınız. Elinde böyle elleri kolları dolu dolu size doğru gelen kişiler var. Ya hediye ya yemek bir şeyler getiriyorlar. Çok almak istediğiniz bir şeyler var. 3 parça, 4 parça bir şeyler. Bunları bayram sonra alacaksınız. 3-4 parça çok acil ihtiyacınız olan bir şeyler var. Onları da alacaksınız. Sevinçten çıldırabilirsiniz şu 15-20 gün içinde. Büyük bir at şaha kalkmış. Birinci muradınız olacak yakın sürede. Bir iki ay sonra, bir iki ay sonra bir muradınız olacak. Söylediği kelimeler artık size inandırıcı gelmiyor. Vakit uzadıkça olabilir, süre uzadıkça olabilir. İçinizden inanasınız gelmiyor karşınızdaki kişiye. Tedirginlikler, korkular bitecek hanenizdeki. Bir türlü bir parayı denk getirememişsiniz. Bir ödemeniz var, bu kira mı ya da farklı bir şey mi? Ama iki tane parayı bir araya getirip bir yere ödeme yapamamışsınız. Çok büyük bir beklentilerin içine girmişsiniz ama para olarak şu an gelmesi mümkün değil. Bu Ramazan'ın içinde bu büyük paranın gelmesi mümkün değil. Sizin hayatınıza çok özeniyorlar bir yandan. Bir yandan da nazara getiriyorlar. Sorun yok, sıkıntı yok, kavga yok. Varlık var, yoklukla bir işiniz yok. Varlık var, her şey dört dörtlük mükemmel ama özenenler var.
Çok güzel günler sizi bekliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.